Katırlı Dağları'ndayız. Geçen sene kışın yaptığımız gibi tekrar bu sefer yazın kuru halde yapmaya çalışıyoruz. Yok, soldan gidecek aşağıda. Şuradan giriş var mıdır acaba? Bir bakayım ben geleyim. Biraz inelim mi buradan? İnelim bakalım. Şu
Dur, egzoz sıcaktır, dikkat et.
Yok abi.
Yok mu?
Yok.
O langırtı ne?
Langırtı.
Çantan olabilir mi? Dengesizleştiriyor olabilir mi?
Olabilir.
Allah!
Düşüyorduk. <laughs> Ha, geçtiğimiz dere burasıydı. Hatırlarsan senin ön teker burada tek kilitlenmişti. Şuradan bir yerden bir su akıyordu. Kritiktir. Evet. Kışın gelmekle yazın gelme arasındaki farka bakar mısın ya?
Bayağı yüksekti ama bizim zamanında.
Değil mi?
Yok yok, alakası yok. Aşağısı şey gibiydi onun böyle daha.
Gerçi evet, dağ vardı ya oraya.
Aa, hadi bakalım.
Şu dikenler beni korkutuyor şu anda. Evet. Evet, biz de sert kullanıyoruz. Valla.
Evet.
Güzel, çok farklı değil mi?
Evet, çok çok farklı gerçekten, hani o zamanla alakası yok ya.
Çok hiç alakası yok yani geldiğimizde. Akan su. Bursa manzaralı bir yerde olsun. Oo. Vallahi dikenler.
Bunun biraz sert ve onlar dikenlere dalsam da hiçbir şey olmuyor bana. Şimdi giyeyim hadi.
Burasıydı işte. Burasıydı hacı.
Evet, burası doğru. Ama yine de bak daha az sanki çekildi.
Ne bileyim, yukarı çıkınca belli olacak o.
<laughs> En son Oğuz'la çıktık burayı.
Evet.
O zaman kar vardı. O zaman da zorlandım ya. O kadar. Hani hele dönüşte çok zorlandım.
<laughs> Hocam burayı harbiden kışın aşamazmışız yani.
Aynen ya, hiçbir şey değişmemiş. Hey gidi hey. Orası biraz tehlikeli ya gençler. Hey gidi hey.
Ah! Neydi ya?
Ekibe bak ya.
<laughs>
Vallahi hiç tık etmeden.
Abi bu neydi ya?
Ama harbi kışın buradan gidilmezmiş. Burada full su.
Bak bizde. Ekipman önemli. Lastiklerimiz güzel şu anda. Bir de buranın çamuru şeydi ya. Pis bir çamur. Yapışkan bir çamur. Kirli çamur aynen.
Ya ben burayı elle çizmişim abi. Gittiğim rotayı almamışım. Elle çizdiğim için kesin noktalar değil, böyle kabaca. Oğlum bu koca koca sinek mi şey mi? Şuradan çıkışta da çok zorlandık. Burası full kardı. O zamanlar. Oğuz'la çıktığımızda. Oğuz seni de çok andım bugün. Oğuz Erdek'te takılıyor ya adam. Tatil yapıyor. Motoru var altında. Erdek'te yazlığı var. Daha ne yapsın abi? Oo. Şuraları böyle Samanlı Dağları diye geçiyor. Kocaeli, Yalova, Orhan Gazi. Burası da Gürle Dağı diye geçiyor.
Cumartesi günü gidiyorum çeki demirini taktırmaya.
Aa, kaç para isteyeceğiz?
16,5.
İyi, normal.
İyi iyi.
Aynı fiyatlar neredeyse.
İyi iyi. Ben 14'e
Evet, yolu yarıladık. Şu bayraklı tepe mi, bayraklı bir şey var ya, oraya gidelim. Aa, bayraklı tepe iyi oğlum. Bok yemiş yani.
Selamünaleyküm. Abi bir su doldurabilir miyim ben?
Doldurabilirsin.
Evet, galiba.
Buz gibi.
Vallahi güzel. İznik. Aşağısı, şurası Göllüce. Şu aşağısı ne?
Şurası mı?
Şu köyler. Ha, Gürle mi acaba? Gürle olabilir. Hey yavrum benim, ne güzel de sesi var.
Her şey
<laughs> Yaptır sen. Ben bekliyorum seni.
Durma durma durma. Aynen. Aynen öyle. Burası hiç kullanılmayan bir yol herhalde. Bu yolu. Allah. Mehmet'i görmüyorum. Hoppa. Ah. Mehmet gelmiyor. Mehmet gelmiyor. Mehmet alıp geliyorum.
İzi kaçırdım.
Ha.
Kaldım sonra da arkası kaydı.
Dur.
Salayım azıcık geri.
Salsan daha iyi olur, evet. Salsan daha iyi olur. Çekiyorum. Bas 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 bas. Bravo. Dur öyle. Önünü bu tarafa alayım senin. Arka freni de tutuyor musun? Hadi. Bas şimdi. Hah.
Duramıyorum. Oy. Hocam.
Bir de
Hocam zaten. Heh. Bitti mi?
hangi aklıma?
Ya sen niye aşağı indin? <laughs>
Oğlum adam kalmış.
Döner de oradan işte aradı. Ya da birlikte inerdik aşağıya.
O daha çıkma niyetliydi.
Ha.
Yukarısı kötü.
Ya yukarısı baktım da şey değil. Hani zaman olsa belki denenir ama karanlığa kalmaya gerek yok.
Gerek yok. Güneş batıyor. 8 oldu.
Bayağı eğim var. Kanala düşünce de toparlayamıyorsunuz. Şimdi ben motoru kanala sokarsam çıkamam. Sağa doğru alıp kanaldan çıkartıp sonra devam etmem lazım.
Beklerci geldim. Oha. Hacı ayakta duramıyor.
Nasıl yapacağız?
Şimdi soldan, sağdan değil, hep sol.
Nereden çıktınız? Şuradan değil mi? Başka sola atmamız lazım motoru o zaman. Ben buradan bilmiyorum.
O zaman nasıl yapacağız? Şu aşağı indirsek mi biz? Bak şu düzlüğe, kütüğün alt tarafına.
Evet. Şuradan.
Oradan sola atacaksın kendini kütüğün oradan.
Evet.
Sen dur şimdi taş var, taş atacağız. Gel. Bir daha.
Şöyle rampa. Burayı yeşil gösteriyor. Daha kırmızılar var. Yeşil yeşil. Aslında kırmızı.
Çok da böyle şey değil. Bir şurası. Şurası bizim sana söylediğimiz yer.
Evet. En pis.
Bu bizim kaldığımız ve çıkmamız.
En pis burası. Bak ondan sonrası yeşil görünüyor. 1150. En hızlı burada yükseliyoruz. Evet. Bu rampayı aşamadık. Evet, buradan geri dönüyoruz şimdi. Çok pis bir yerde. Allah. Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Saldı mı o topları değil mi?
Sende bir şey var mı?
Yok yok.
İyi, hadi bakalım. Kazasız belasız bitirelim şurayı.
Burası da güzelmiş.
Güzel. Yol çok iyi. Tam ralli gibi.
Evet. Güzel bir tur oldu bizim için. Yaklaşık 3,5 saat civarında bir offroad yaptık. Yaklaşık bir aydır motora binmiyorduk. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve yorumlarla destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çay ocağı var, çay ocağı. Ne, Seçköy mü burası? Bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir içerik olacak galiba.
Evet.
Valla ben beğendim.